Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle forma koleksiyonum için bana Pendikspor forması hediye eden Murat Dönmez abiye çok teşekkür ediyorum. Evet, gelelim Galatasaray Dinamo Kiev maçına. Galatasaray'dan ben çok ümitliydim. Galatasaray beni hayal kırıklığına uğrattı. Hiç olmayacak bir beraberlik verdi rakibine. Rakibi sadece bir gol atmıştı. 3 gol birden attı. Bir puan da aldı. Evet, maça gelirsek Galatasaray maça çok etkili başladı. Daha 6. dakikada Sanchez'in kafayla attığı golle 1-0 öne geçti. Dakikalar 21'i gösterdiğinde Abdülkerim Bardakçı ceza sahası dışında mükemmel bir vuruşla 2-0'ı sağladı. Herkes ilk yarı böyle biteceğini düşünürken 44'te Vanat top aslında çizgiyi geçmişti. Hakem niye VAR'a gitti mi gitmedi onu kestiremedim. Ama golün iptal olması gerekirdi. VAR'a gitmesi gerekirdi. Ama niye verdi anlamadım. Haksız bir gol. Öyle bir golle Galatasaray golü yedi. 2-1 oldu. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıya Galatasaray hızlı başladı. Barış Alper'in düşürülmesiyle hakem önce elden dolayı kırmızı verdi Barış'a. İkinci sarı karttan attı dışarı. Sonra VAR çağırdı. Hakem penaltıyı verdi. Barış'ın kırmızısını iptal etti. Osimhen 53'te topun gerisine geçti. Topu filelere göndererek durumu 3-1'e getirdi. Galatasaray rahatladı derken hesaplarda olmayan bir Yarmolenko vardı. Yarmolenko dünyaca ünlü bir futbolcu. Bu oyuncu da neden yedek bırakmış Dinamo Kiev anlamış değilim. Yarmolenko oyuna girdikten sonra farkını gösterdi. Sağdan gelen orta güzel bir kafa vuruşu topu filelere gönderdi. 81. dakikada kendisinin ikinci, Dinamo Kiev'in de üçüncü golünü atarak maçın sonucunu tayin etti. Galatasaray altın değerinde 2 puanı bıraktı kendi evinde, saha seyircisi önünde. Tam bir hayal kırıklığı. Şimdi acaba Galatasaray Ajax'ı yenebilir mi? Çok zor. İnşallah kazanır diyelim. Evet, geçelim bugünkü maça. Beşiktaş 6.30'da olan maçın 18.30'da oynanacak maçta Athletic Bilbao maçı çok zor maç. Grubun avarajla ikinci sıradaki takımı lider Lazio 16, Athletic Bilbao 16 puanı var. Beşiktaş ya tamam ya devam maçına çıkacak bu maçta. Ama ben hiç Beşiktaş'a beraberlik şansı bile vermiyorum. İnşallah yanılırım. Athletic Bilbao çok rahat kazanır diye düşünüyorum.
Evet, temsilcimiz Beşiktaş inşallah kazanır diyelim ama ben tahmin olarak diyorum, takımı da bildiğim için Athletic Bilbao mükemmel, ismi gibi atletik bir takım. Yani kazanır diye düşünüyorum. Geçelim Fenerbahçe Lyon maçına. Evet. İşte burada ümitli olduğum tek takım Fenerbahçe. Fenerbahçe Lyon da güçlü. Fener de boş bir takım değil tabi. O yüzden Fenerbahçe saha seyirci avantajıyla bu aralar En Nesyri de formda, kafa golleriyle katkı vermeye devam ediyor. Ayağından daha çok kafayla gol atıyor. Evet, kafası çalışıyor yani. O yüzden Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Başarılar diliyoruz Fenerbahçe'ye. Evet. Spor bitti ama şey var. Ne diyelim? Evet, YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun, hoşçakalın.